Merhaba sevgili YouTube. Hello, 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 hello. Ben Uygar, namı değer Sonic Point ve bugün sizlerle birlikte e, mainline Sonic oyunlarını sıralamasını yapacağız efendim. Evet biliyorum, biliyorum. Yine yok oldum, yine kayboldum, bir aydır yokum, kabul ediyorum. Biraz zor bir dönemden geçtim hayatımda e, ama kendimi toparlayıp hemen tekrardan kanalıma geri dönmeye karar verdim ve e, daha güzel içerikler, daha güzel e, şeyler, anlar biriktirebilmek adına bugün bu videoyu çekiyoruz. Bu sefer farklı bir içerik yapıyorum. E, oyunları sıralayacağız efendim ama mainline oyunları, hani işte Sonic Riders spin-off oyunlarını daha sonra başka bir videoda, mobil oyunlarını başka bir videoda yapacağız. E, sonrasında belki bölüm sıralaması falan bile yapabiliriz yani, bakalım. Yani video içeriği çok. <laughs> O yüzden e, daha fazla lafı da uzatmayalım ve e, videomuza başlayalım. Mainline Sonic oyunlarını sıralıyoruz. Şimdiden iyi, iyi, iyi eğlenceler, iyi seyirler. Umarım izlerken çok eğlenirsiniz. Evet, şimdi burada gördüğünüz üzere ben bir tier list hazırladım. Burada işte S renkten E renke kadar Sonic'in renkleriyle tabii ki de e, sıralayacağız arkadaşlar. Bütün mainline Sonic oyunlarını yazdım. Bu oyunlarda Sonic Boom dahil değil. Çünkü hani bunu yani spin-off oyunu olarak da görenler de var, mainline'da görenler de var. Bunun tartışması çok fazla. O yüzden ben bu listeye katmadım. E, onları mesela şeyde spin-off oyunlarında atıyorum Sonic Colors'ın D S versiyonu, üç D S'in D S versiyonunu falan kattığım zaman işin içine yapacağım bu Sonic Boom'u ama şimdilik mainline oyunlardan devam ediyoruz. Evet, o zaman hazırsak başlayalım. Bu, bu arada bu liste tamamen kişisel bir liste. Bana katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Benim için e, oyunların hepsi, tabii Sonic oyunların hepsi ayrı bir e, seviyorum. Hepsinin ayrı bir yeri var benim için. Ama e, bu benim listem. Hani siz de kendi listenizi oluşturup bana atabilirsiniz. İsterseniz bu listeyi de paylaşabilirim sizinle. E, bu listeyi hani tamamen kendim için oluşturduğum bir liste. E, ben bana kalsa bütün Sonic oyunları benim için S renkli. Ama tabii bazıları sevmediğim yanları da olmuyor değil yani. Ama e, bu tamamen kişisel bir listedir. Şimdiden söyleyeyim. Evet, başlıyoruz. Sonic bir. Evet, Sonic'in klasik oyunu. E, her zaman e, bu oyunla başlar genelde o <laughs> şeyler. Seri bu oyunla başlıyor. Ya ben bu oyunu yani B renki koymak istiyorum çünkü şöyle. Hani e, Sonic'in sadece e, iki tane, bu, bu oyunda iki tane sevdiğim bölüm var. İşte bir e, şey e, neydi? E, Green Hill ve Starlight Carnival. Onun dışındaki bölümler, yani özellikle Labyrinth Zone bana Ay fenalık basıyor bak, söylerken bile kötü oldum. O yüzden bunu B renke koyuyorum. Evet, Sonic C D. Ya Sonic C D'nin de bölüm tasarımı açısından hani birkaç arkadaşım bana dünyanın lafını edecek biliyorum özellikle <laughs> ama hani onu da B renke alıyorum. Sonic birden e, bir tık üstü alıyorum çünkü hani animasyonları Metal Sonic olayı çok güzel hani ben Metal Sonic'i seviyorum. Stardust e, Speed Highway işte konuşamadım. Stardust Highway konuşamıyorum. O bölümü çok seviyorum. Hani şey Metal Sonic'le yarışmak falan ayrı olsun. Hani bu Sonic the Hedgehog'un üstüne çıkarmasının sebebi bu. Evet, Sonic the Hedgehog iki. Valla bunu e, S renge mi koysam A renge mi koysam bilemiyorum. Hani haydi S renge koyayım. Çünkü hani e, ben galiba e, ilk Sonic birden sonra iki ile mi tanıştım galiba? Yok, Heroes'la ilk başlamıştım da Sonic'e. Sonrasında evde oynadığım Sonic bir ve iki idi galiba. O yüzden Sonic ikinin yeri bende ayrı. Severim. Çok da severim oyunu. E, o yüzden S renk diyorum. Sonic üç Knuckles. E, geçmişte sadece Angel Island ve Hydro City Zone'la bir tecrübem olduğu için hani çok fazla yani S renk bir oyun ama Sonic ikiden sonra geliyor bana. Sonic ikiyi bayağı bir gitmiştim oynarken. Ama Sonic üç Knuckles'ı mesela eskiden oynadığım zaman konuşacak olursam hani biraz daha az oynamıştım ama tabii çok da sevdiğim bir oyundur. Hala da oynarım yani. O yüzden S renk. Evet, Sonic Adventure. Hmm. <laughs> Benden lütfen nefret etmeyin. <laughs> Sonic Adventure severim ama hani sürekli oynar mıyım? Çok da oynamam. Hani o yüzden A renke koyarım. Hani e, seviyorum ama hani e, Big'in bölümleri olsun, Amy'nin bölümleri olsun beni biraz sıkıyor. O yüzden e, A renke koyuyorum. Hani tabii ki müzikleri aş, yani Sonic bölümleri de hepsi çok güzel, ayrı konu ama benim için A renktir arkadaşlar. Hani Sonic Adventure iki, iki kişiliğinden dolayı S renk seviyorum. Hatta bunu şu anlık şöyle yapabilirim. Aynen. Bir hani e, Tails bölümleri fena değil. Knuckles bölümlerinden nefret ediyorum. Ama iki kişilik olayı çok güzel. Hani hikayesi çok güzel. Shadow'un tanıtılması falan hani. Sonic Adventure iki o yüzden S renk alır benden. Ve çok da severim yani. O yüzden S renke koyuyorum. Evet.
Oh my god, it's not funny. <laughs>
Sonic Advance. Ee, Sonic Advance e, de S. <laughs> Ben Advance serisi hepsi üç S'te ama hani Sonic Advance biri S rank'in üstüne alır mıyım? Adventure iki almam. Sonic ikiden ama alırım. Sonic Advance benim en sevdiğim iki boyut serisidir bu arada. Hani Sonic bir iki üç hani Advance serisi özellikle şu an koyacağım oyun Advance iki benim en sevdiğim Sonic iki boyutlu Sonic oyunudur. En sevdiğim sprite animasyonlarıdır, hani modelidir. Bayılırım yani. O yüzden Sonic Advance iki S renktir benim için. Hani Adventure ikinin de üstüne çıkar bende. Hani Sonic Adventure ikinin üstünde de olur.
Hey, how you doing?
Sonic Advance üçe geldiğim zaman bu Sonic Advance birin üstündedir ama Adventure'ın altındadır. Çünkü hani Sonic Advance üç güzel tamam ama hani e, Sonic Advance ikideki hız efektini ben alamıyorum yani. Bir de hani bölümler fazla uzun hani şey Advance üçte tamam güzeldir Sonic bölümlerin uzun olması ama hani iki boyutlu bölümler Advance ikideki hani hız ve hani şeyi daha güzel alıyorum ben. Özellikle tricklerde. Trick sistemi çok güzel Advance ikide. Evet. Sonic Battle'ı koysam mı diye emin olamadım. Ee, normalde bu spin-off da diye geçiyor ama hani Sonic Generations'ı M R'li gördüğümüz için e, o yüzden Shadow Generations, özür dilerim. Shadow Generations animesinde gördüğümüz için koymaya karar verdim. Sonic Advance de e, bence A rank'tir. Ben çok severim dövüş oyununu Sonic'in. Çok zordur ama çok güzeldir. Ben bayılırım yani. Evet, Sonic Heroes. Arkadaşlar Sonic Heroes S rank ama e, Sonic Advance'dan sonra gelir benim için. Tamam. Çok severim Sonic Heroes'u. Bu oyunla tanıştım Sonic'le. Ama hani e, Sonic Advance'ın üstünde ya. Şöyle yapalım. Heh. Advance'ın üstü olsun. Bunları geçemez. Hani öyle diyeyim size. Shadow the Hedgehog. Arkadaşlar. Bu oyun benim için S'tir ya. Hatta Sonic Heroes'dan da çok severim. Neden? Beni dövmeyin. Biliyorum. Beni dövmeyin. Ama abi Chaos Blast ve Chaos Control özellikleri hani inanılmaz zevk alıyorum oynarken ve hani Devil Doom'la kapıştığımız zaman sürekli ben şeyleri parçalayıp böyle etraftaki parça şeyleri parçalayıp sürekli Chaos Blast atıyorum hani adamı ve inanılmaz seviyorum. Yani bu oyun bu kadar yüksek olmasının sebebi, Heroes'dan yüksek olmasının sebebi Chaos Blast olduğu için arkadaşlar. Hani Chaos Blast var. Chaos Control var. Hani bir kere Jason geldi bu oyunda. Jason geldi. O yüzden bu oyun S'tir. Evet, Sonic Rush. Arkadaşlar Sonic Rush da benim için S. <laughs> Hani ama Heroes'dan önce gelir. Hatta Advance'dan sonra da gelir yani. Advance'dan çok severim. Blaze'in tanıtıldığı oyun. Boost'ların hani gerçi ilk Boost oyunu denmez Sonic Rush'a. Çünkü ilk Boost arkadaşlar nerede tanıtıldı biliyor musunuz? Sonic Heroes'da tanıtıldı. Sonic, Sonic Heroes'un special stage'lerinde Boost vardır. O yüzden ilk Boost oyunu mesela yani Boost gameplay olarak tamam Sonic Rush'tır ama ilk Boost mekaniği Sonic Heroes'da tanıtılmıştır. Onun da bilgisini vereyim. Hani çok güzel, hani hızlı bir oyun, çok da seviyorum bölümleri. Müzikler çok efsane iyi ama Advance'de bir tık daha çok seviyorum nostaljik olduğu için. Evet, Sonic oh six. Arkadaşlar. <laughs> Çok özür diliyorum ama bu oyun benim için S'tir. Adventure ikiden de çok severim. Çünkü abi
Beyonce!
Ben bu oyunla büyüdüm. Hani Jason'ı tanıdığım oyundur bu Sonic o altı. Çok severim. İnanılmaz seviyorum ve hani ne kadar millet şey olsa da hani e, nefret etse de bu oyunda, abi Sonic Adventure, Sonic the Hedgehog benim en sevdiğim oyunlardan biridir. Hani ilk işte burada bakalım listede kaça girecek, daha hesaplamadım. Benim için zor bir liste çünkü gerçekten zorlandım çünkü hepsini çok seviyorum oyunların. Ama benim için o altı Advance ikiden öncedir ama hani Advance ikiden önce mi? Değil ya. <laughs> Daha çok seviyorum Sonic o altı. Hani e, nostalji mi ağır, nostalji ağır, bunların ikisi değişiyor bu arada, şu ikisi değişiyor. Hani ağır, nostalji ağır bastıran Sonic Advance iki ama şey bakımından hani oynanış ve hikaye bakımından Sonic the Hedgehog. Bunların ikisi yer değişiyor. Kusura bakmayın, ben çok seviyorum. Özellikle Shadow'la oynamaya bayılıyorum bu oyunda hani. Hele P O sekizde öf. Dün yeni rekorumu kırdım yani, öyle diyeyim size, bayağı. Yeni rekor kırdım yani Shadow'da. Öyle Sonic Rush Adventure. Bunu A'ya alıyorum arkadaşlar. Ee, severim. Ama bu gemi şeyleri falan beni birazcık daralttı. Özellikle Marine'den nefret ediyorum. En sevdiğim Sonic karakterlerinden biridir. O yüzden ee, A renk. Yani sırf gameplay'den dolayı koyuyorum. Yoksa normalde B renktir. Bunun bir şey söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum. Sonic Adventure Unleashed. Benim en sevdiğim oyundur. En sevdiğim oyundur hem de. Sonic, Sonic tarihindeki en sevdiğim oyundur Unleashed. Ee, tartışmaya açık olduğunu düşünmüyorum. O yüzden en sevdiğim oyundur. <laughs> Kusura bakmayın. Hani nereden başlayayım? Sonic Unleashed abi. Yani adamlar hani peak game design. Yani anladınız mı? Hız desen var. Combat desen var. Hikaye desen var. Voice acting desen var. Müzik desen var. Hani her şey çok iyi. Hani anladın mı? Kötü yanı yok o bu oyunun. Yani sevmediğim tek yanı ne olabilir? Hani Tornado Mission'lar o kadar da hani eh yani. Çok ben bir kere falan oynamışımdır yani ama bu oyun benim göz bebeğim, aşkımdır yani, anladınız mı? Benim Sonic deyince aklıma gelecek ilk oyundur Sonic Unleashed. <sighs> Duygulandım, neyse. O yüzden şimdi devam ediyorum. Sonic and the Secret Rings. Ee, arkadaşlar bunu çok kişi sevmez bu oyunu. Ben seviyorum. S rank'e koyuyorum ve Adventure'ın da üstüne koyuyorum. Neden? Neden?
Jason Griffith'i orada dinlediniz mi arkadaşlar, o performansını? Hani şu iki oyunda Black Knight ve Secret Rings performansı bir. iki. Hatta bu videoyu çekmeden önce dün Sarp bendeydi, Sarpikom. Neden Secret Rings'i ne kadar, neden bu kadar çok seviyorsun dedi. Ben sadece bir sahne gösterdim ona. Bir oyundan bir şey yaptım. Hani bir hareket çektim. Kaldı böyle, hani inanamadım nasıl yaptım bu hareketi. Bildiğin Sonic, Sonic X'teki gibi ha, uçuyor yani, anladınız mı? Hani fulllediğiniz zaman Sonic'i ve hani bir tane Skeleton Dome'da bir bölüm var işte, böyle kırk tane şeyi düşmanı patlatmanız gerekiyor. Ben de Sonic'i fulllediğim için oyunda ve Wii'de de Reignition'da da hani Sonic bildiğiniz uçuyor hani tık zık zık, hani Sonic X'te böyle saldırıları var ya, Sonic böyle zikzak zikzak yapıyor. Bildiğiniz onu yapıyorum. Oynanış çok zevkli, time break, speed break, hani ben çok seviyorum abi. Broken yani tamam. Çok hani güzel bir oyun görünmüyor ama ben seviyorum abi. Kişisel görüşüm yani. Sonic and the Secret benim canım cicim yani. Evet. Sonic and the Black Knight'a gelince onu Secret Rings'den daha seviyorum. Yine S rank'tir ama şuralardadır benim için. Hatta Heroes'dan da alttadır. Çünkü şöyle, yine S rank'tir, severim ama hani oynayışı bir tık daha yavaş geliyor bana. Tam kılıç olayı, hikaye, Sonic'in karakter gelişim açımı, açısından çok güzel bir oyun. Ama e, oynayış bakımından Secret, Secret, konuşamadım. Secret Rings daha hızlı geliyor bana. Bu biraz daha yavaş, hani düşman odaklı bir oyun. O yüzden hani bir tık daha altta bende S rank'te. Evet, Sonic Colors. Bunun çok overrated olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu Adventure'ın üstüne de koyayım. A renk olsun hadi. A renk. Hani arkadaşlar hani e, Adventure'ın altına mı koyayım üstüne koyayım bilemedim. Yok ya, Adventure'dan çok oynuyorum. Üstüne koyayım. Sonic Colors'ı severim. Güzel oyun ama bu oyunu üç boyutlu bir Sonic oyunu olarak tanıtıyorlar. Değil arkadaşlar. Bu oyun iki boyutlu bir oyun içindeki üç boyutlu bölümleri olan bir oyun. Çok fazla seviliyor. Çok overrated bir oyun. Hani severim. Hani çerezlik bir oyun benim için. Hani böyle oturup kasmam yani oyunu böyle. Önceki rekorumu geçeyim, S rank yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım hani. Yok, bu oyun ben böyle casual, hani atıyorum boş zamanım oldu, açayım oynayayım kafasında bir oyun benim için hani. Severim. Color mekanikleri güzel. Ama hani gerek yok artık yani. <laughs> Çok da overrated bir oyun bence. Sonic Generations'a geldik. S renk arkadaşlar. Hmm, Sonic and Secret Rings'ten alta koyacağım. Ya da üste koyayım. Advance ikiden altta olsun. Bu oyunu çok seviyorum. Bölümleri çok güzel, müzikleri çok güzel. Hatta yok ya, Advance ikiden de seviyorum bunu. Şu anda ilk üçüm bu. Yani Sonic Generations ben ilk çıktığı zaman hani iki bin onda oynadım bu oyunu. iki bin on birde mi çıktı? Yok.
yirminci yıl oyunu bu Sonic'in. iki bin on birde çıktı, özür dilerim, yanlış yaptım. iki bin on birde ilk ben bu oyunu oynadım ve hani ben böyle oldum. Perfect Chaos mı var oyunda, ben süper yani şey olmadan mı dövüyorum ben bunu falan oldum böyle, hani süper olmadan. Hani Crisis City var bilmem ne falan falan, bayılmıştım oyuna yani. Klasik Sonic bölümlerini ben iki boyut o kadar çok sevmiyorum hani arkadaşlar, klasik oyunları. Advance ikidir benim klasik oyunum. Ama hani e, klasik oyunları da hani severim ama çok da olmasa da olur kafasındayım. Yani Generations'ın üç boyutlu oyunları çok, bölümleri çok güzel yani, çok da severim yani. Evet. Sonic dört Episode bir. Ee, arkadaşlar bunu C renge koyuyorum. Tamam. Ee, yani eh, yani eh. Hani bunu ilk ben iPhone'da oynamıştım. İlk iPhone'a çıkmıştı. Paralı çıkmıştı hatta. dokuz liraydı falan böyle. Ondan sonra da PlayStation'da oynadım hani. Eh, hiç hatırlanabilir bir oyun değil. Onun yerine şu daha iyi. Sonic Advance yani şey Episode iki. Hatta bence ben bunlardan daha çok seviyorum bunu. Çünkü Super Sonic olarak oynamak çok zevkli bunu. Ee, beni döveceksiniz farkındayım. Ee, bu oyunu benim yani şey tablette, bilgisayarda, hani her yerde oynuyordum bu oyunu. Çok seviyordum. O yüzden bu Sonic C D'nin bende üstündedir. Sonic Lost World. Lost World. Hmm. Şu anda duyuyorum. Kulaklarım çınlıyor. Ee, E rengi bir oyun koymayacağım galiba. <laughs> Sonic Lost World B renkte Sonic C D'den yani Lost World'un müziklerinden yola çıkarak hani Sonic dördün üstüne koyarım. Hani müziklerini severim Lost World'un. Hani yani severim ama hani eh yani eh meh. Bir ara çok seviyordum çünkü Wii U'm yoktu. Ve hani bu oyunu Steam'e çıkarttıkları zaman ben kafayı yemiştim. Hani dedim oynayacağım falan. O zaman bilgisayarım kaldırmamıştı oyunu. Ondan sonra işte hani inanılmaz sevdiğim bir oyundu. Sonra ama hani bakınca Super Sonic'in de iki ağzı olduğunu görünce tamam hani yani hızlı oyun değil, platforming, yani çakma Mario Odyssey tarzında bir oyun. Tamam hani Sonic Mario'dan seviyorum ama hani daha iyi olabilirdi yani. Sonic Mania S renktir benim için. Ee, ama nerededir? Sonic Advance'den sonra gelir benim için. Yani Mania'yı çok severim. Sürekli de oynarım süper şeyini falan ama hani Mania gerçekten yani o klasik oyun arasındaki en iyi oyundur. Hani bu arada hani Sonic şeylerin arasında, Sonic bir, iki, üç C D arasında en iyi oyundur bence. Hani piksel bakımından, oynanış bakımından çok severim yani. Ama Advance'den iyi midir benim için? Eh, yani Advance daha iyidir benim için. Forces e, Yani C renk değil. Şeyin üstünde de benim için Lost World'un. Ben çünkü bu oyunu çok bekledim. Hani bayağı çıldırdım yani ilk çıktığında ve her gün bir kere bitiriyordum oyunu. Bir saatte bitiyordu oyun bu arada. Gerçekten bir saatte bitiyordu. Ve hani çok oynadım. Bayağı hayvan gibi oynadım ama sonra dönüp bakınca abi daha da iyi oyunlarımız var bizim Sonic'te oldum hani. Sonra dedim ki tamam Uygar, abartma. Evet, Frontiers. Arkadaşlar bu oyunun hani o sekizden mi yoksa bundan mı bilemiyorum hani. Generations'dan bence daha iyi bir oyun. o sekizden de daha iyi. Çünkü arkadaşlar bu oyunun tamam hani Cyberspace'leri o kadar hani akılda kalıcı. Müzikleri çok güzel bu arada, ayrı konu ama arkadaşlar Combat, Sonic'in Combat'ı hani Unleashed'le kafa kafaya bende. Hani özellikle Titan boss'ları benim serideki en sevdiğim boss buradadır yani, anladınız mı? Buradadır yani. Bu oyundadır. Hani açık ara yani. Night. Bitti. Hani I'm Here, hani Titan şarkıları abi bitti yani, yok. Bu oyun benim için top üçüme girer yani. Evet, Sonic Superstars. Arkadaşlar ben bu oyunu sevmiyorum. C. Sevmiyorum. Hani bir, Kaos Zümrütlerinin tam güç olması fena fikir değil. Sonic dörtten de daha az çünkü Sonic dörtü daha çok oynadım. Hani bunu hani bitiremedim, bitirmedim daha bile. Hani Sonic hikayesini bitirdim, Trip'i daha bitirmedim bile. Bu oyunu kaç kere bitirdim hani. Bu oyun çok gereksiz, aceleye çıkmış bir oyun bence. Hani Sonic Frontiers'dan sonra böyle bir masterpiece'den sonra bu oyunu çıkarmazsın abi. Hani gerek yok. Anladınız mı? O yüzden ı-ı. Evet, gelelim son oyunumuza. Bu ara hayvanlar gibi oynadığım bir oyun. Sonic and Shadow Generations. Bunu Frontiers'ın önüne alacağım. Çünkü hani e, Sonic Frontiers tam çok seviyorum. Ayrı konu, bayılıyorum. Ben Generations'ı, ya Sonic X Generations'ı şöyle yapacağım. Advance'ı buraya alacağım. Hatta şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi burada da Sonic Generations var. Sonic Generations'ın orijinal versiyonunu arkaya attım. Kusura bakmayın. Çünkü e, neden ikinci? Unleashed'ı geçemez hiçbir oyun benim için hani. Unleashed'ı remake yapsınlar, o geçer. Bak o ayrı konu. <laughs> Hani bu oyunu sevmemin sebebi hani bir kere daha iyi grafiklerle oynuyoruz falan filan. Sonic, Sonic kısmı çok fazla bir şey yok. Drop Dash geldi Sonic'e falan. Güzel. Hani bazı main şey sözler değişti. Okey. Ama Shadow kısmı bambaşka bir tecrübe. Hani inanılmaz güzel ve ben sürekli her gün oynarım hani. Orada Chaos Spear'le Chaos Control'e dondurmayı böl... Zaten en sevdiğim bölümleri koymuşlar her oyuna. Hani Sonic o sekiz'deki en sevdiğim iki bölüm Crisis City ile Kingdom Valley'dir. Bu oyunda da Sonic'te Crisis City, Shadow'da Kingdom Valley var. En sevdiğim ada benim Chaos Adası'dır. Frontiers'ta gitti Chaos Adası geldi mesela. Mesela Heroes'da en sevdiğim bölüm Seaside Hill'la Rail Canyon'dır. Sonic'te Seaside Hill, Shadow'da Rail Canyon. En sevdiğim boss Mephilis'tir. En sevdiğim bosslardan biri. En sevdiğim kötü daha doğrusu. Mephiles geldi. Hani bu oyun benim her sevdiğim her şeyi koydu. Hani anladınız mı? Bölüm dizaynı desem ayrı bir S tier. Hani Hikaye desem Maria. Ah kalbim. Shadow June'un sahneleri. Ama benim için en sevdiğim ikinci oyun Unleashed'den sonradır yani. Evet. Arkadaşlar listemiz bu şekilde. Bu mainline Sonic oyunlarıydı. Bunlar zaten burada D renkte, E renkte falan olacaktı olsaydı. Benim için e, Sonic mainline listesi budur. Umarım siz de katılırsınız. E, benim için bir ilk üç oyunum Sonic Unleashed'tir. Sonic and Shadow Generations'dır. Sonic Frontiers'tır. Sonrasında Sonic the Hedgehog, Sonic Advance iki, Sonic and the Secret Rings, Sonic Generations, Adventure iki, Advance üç, Shadow the Hedgehog, Sonic Heroes, Sonic and the Black Knight, Advance, Mania, Rush, iki, Sonic iki ve üç gelir. Sonrasında Sonic Colors, Adventure, Sonic Battle ve Sonic Adventure Rush gelir. Sonic Rush Adventure konuşamadım. Sonrasında Sonic Forces, Lost World, Sonic dört, Episode bir, Sonic C D, Sonic the Hedgehog. En son Sonic the Hedgehog Episode, pardon Episode iki bu, özür dilerim. Episode bir ve Superstars'da biter yani. Superstars'ı sevmiyorum. Hani müzikleri desen güzel değil. Hani gerçekten en sevdiğim şu an oyun burada Superstars çıktı. Hani kusura bakmayın. <laughs> Hani sevenleriniz varsa da özür dilerim. <laughs> Evet arkadaşlar, böylece e, Sonic e, oyunları sıralama videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım izlerken çok eğlenmişsinizdir. Ben çünkü biraz e, yaparken yine böyle normal yapıyormuşum gözüktü ama onların hepsi benim birer bebeğim olduğu için e, biraz zorlandım açıkçası yaparken. Çünkü ben Sonic arkadaşlar gördüğünüz üzere hani Sonic'i seviyorum. Her oyunu da seviyorum. Hepsi benim canım ciğerim ama hani içlerinde en sevdiklerimi de böylece görmüş oldunuz. Ee, bu arada e, bir sonraki videomuzda Yunanistan vlogu olacak inşallah. Ee, bu hafta Yunanistan'a gidiyorum. Ve e, o sizin sevdiğiniz o Bursa'daki Sonic figürü avı şey vlogunun devamını Yunanistan'da çekiyorum. Çekeceğim. Hatta bu videoda da güzel benim can güzeller güzeli kraliçem e, Anne Point'te olacak. Beraber bir vlog çekeceğiz onunla. Yunanistan'da e, Dede Ağaç'ta bir e, iki günlük bir seyahate gidiyorum. Üç günlük bir seyahate gidiyorum. Orada bir Yunanistan vlogu çekeceğim size. İşte orada neler yaptım, Sonic işte şeyleri aldım, ettim bilmem ne. Onların hepsinin güzel bir vlogunu çekeceğim size. Umarım izlerken çok eğlenirsiniz. O zaman bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı, e, yorumlarda benimle buluşmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonic Point kaçar.